Arkadaşlar günaydın. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Yeni bir güne başlıyoruz. Yeni bir video ile başlıyoruz. Dün akşam Hollanda-Türkiye maçını izledik. Sonuçtan hiç üzgün değiliz. Bizim bozkurtlar, bizim gençler, bizim çocuklar, bizimkiler, artık ne derseniz deyin, bu turnuvanın en çok kazanan takımı oldu. Değerler açısından düşünüyoruz. Türk milletini birleştirdiler. Bozkurt bizim simgemiz olduğunu hem kendimiz öğrendik hem de bütün dünyaya öğrettik. Bundan çok mutluyum. Hiç üzülmeyin. Takım gerçekten çok iyi. Takım yeni yeni oturuyor. Yani gelecek vaat ediyor. Birçok takımın canını yakacağını ben düşünüyorum bu takımın. Eğer takım ruhuyla devam ederlerse, oynamaya devam ederlerse ve edeceklerine inanıyorum. Onlar takım ruhunun ne olduğunu bu turnuvada da anladılar diye ben düşünmekteyim. Çok mutluyuz. Bütün Türk ulusu hem yurt dışında hem Türkiye'de hem de bütün dünyada Türkler bu birliktelikten, Türklükten, Türk olmayı hatırlamaktan mutlu oldular. Birleştirici bir turnuva oldu bizim açımızdan. O yüzden hiç de üzgün değiliz. Gerçekten Hollanda'yı elimizden kaçırdık. Hiç kimseyi suçlamaya gerek yok. Ne antrenörü suçlayalım, ne oyuncuları suçlayalım. Yensek de yenilsek de hep söylüyorum, desteklemeye devam milli takımımızı. Yoksa ayağımıza sıkarız. Elbette göz göre göre aynı hataları yapılmasına izin vermeyeceğiz, eleştireceğiz ama eleştirelim derken yıkmayacağız ya da çok kötü, çok sert vurmayacağız. Kendilerine getirmek istiyorsak, uyandırmak istiyorsak onlar hariç ama bazen bir şamar ama böyle o insanı yıkacak şekilde değil elbette. Osmanlı şamarından bahsetmiyoruz. Osmanlı tokatından bahsetmiyoruz. Bir şamar elbette. Şamar olarak da burada da dediğim sert sözleri anlamında söylüyorum. Birazcık da uyandırır ama bunlar kendileri antrenör olsun, futbolcular olsun bundan bir ders çıkardıklarına inanıyorum. Bundan sonraki maçlarda bizi daha iyi temsil edeceklerine ben gönülden inanıyorum. O yüzden bu turnuvayı ben hiç üzülmedim tur atlayamadığımıza, yarı finale gidemediğimize. Bundan sonraki maçlarda, turnuvalarda bizden korksunlar. İyi Parti Bozkurt'un Türk ulusunun bir sembolü olması için öneride bulunacakmış. Bulundu mu bilmiyorum. Büyük Millet Meclisi'ne verdi mi? Çok iyi bir fikir. Geç kalınmış bir karar. Şunu demeye çalışıyorum. Atatürk her türlü yolu göstermiş bize. Atatürk'ten sonraki maalesef yöneticilerimiz, artık genel olarak söylüyorum, sadece politikacılar değil elbette, yöneticilerimiz, aydınlarımız maalesef Osmanlı hanedanlığını reddedeceğiz derken bizler bütün özümüzü reddetmeye dönmüş olay. Sanki bir yarışa dönmüş adeta. Yani kantarın topuzunu burada da biz kaçırmışız maalesef. Ben hep söylüyorum başka videolarımda, bilmiyorum ne sebepten dolayı bu şekilde oldu ama biz Atatürk'ün gösterdiği yolu takip etmemişiz. Onu yanlış anlamışız veya yanlış anlatmışlar, kafa bulandırmışlar. Hepiniz de biliyorsunuz askeri darbeler bizi yirmi yıl, otuz yıl hep geri götürmüş. Sonra bir millet yaratacağız sevdasına düşmüşler. Ama yanlış millet yaratmayı, yani Osmanlı'yı reddedeceğiz, daha doğrusu hanedanlığı reddedeceğiz derken Türklüğümüzü unutmuşuz, özümüzü unutmuşuz, başka bir şey olmaya çalışmışız, Avrupalı'ya çok fazla özenmişiz. Avrupalı gibi olacağız derken hepiniz hatırlarsınız. Yani benim yaştakiler hatırlar veya hatırlamayanlar varsa gitsinler eski Büyük Millet Meclisi'nin videolarını izlesinler. Demirel'e baksınlar, Ecevit'e baksınlar, birçok seksenden önceki Büyük Millet Meclisi'ne baksınlar. Fraklarla vesairelerle sanki çok komikti yani. Çok komik kıyafetlerle biz başkası gibi davranmaya çalışmışız. Başkası olmaya çalışmışız. Kendimiz olmaya çalışmadığımız için başımıza gelmedik iş kalmamış muhtemelen. Kendi müziğimizi, kendi kültürümüzü yasaklayarak bir ulus yaratacağı yanılgısına girmiş Atatürk'ten sonraki bütün politikacılar, yöneticiler, genel zihniyetten bahsediyorum ben. Böyle bir yanlışlığın içine girmişiz. O yanlışlıkta hala ısrar edenler elbette var. Atatürk bozkurt işareti yapmış. Bozkurt'u banknotlarımıza dahi koymuş, koydurmuş. Öyleyken biz, biz M H P'ye, M H P ile sınırlamışız bu bozkurtu. M H P'nin tekeline vermişiz. Hala daha vermeye çalışanlar var. M H P'nin tekelinde olmayan bir şeyi neden diğerleri reddederler? Onu da anlamış değilim. Umarım İYİ Parti'nin vermiş olduğu bu öneri reddedilmez. İYİ Parti verdi diye reddedilmez yani. Çünkü bizler, bizim politikacılar Genelde öyle yapıyorlar, kıskançtırlar bizim politikacılarımız. Maalesef belki halk olarak öyleyiz. Kıskanç olduğumuz için o yapmasın, o sahiplenmesin diyerekten reddederiz biz. Bunu belediyelerde, yerel yönetimlerde de görüyoruz. Yerel yönetimler bir önceki belediyenin, belediye başkanının, diğer partinin yani yapmış olduğu icraatları yok etme yoluna gidiyor. Kıskançlık diyorum ben bunu, başka hiçbir şey değil. Bu rekabet falan değildir. Silmeye onları sanki o şekilde o politikacılara zarar verebileceklerini, daha doğrusu oylarını düşürebileceklerini zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Artık bunu da anlamamız lazım. İYİ Parti güzel bir öneri vermiş. İçeriğini bilmiyorum ama dediğim gibi bozkurtu, kurtu ulusal sembolümüz olarak almamız lazım. Hatta daha önceki videomda bir takipçim bu konuyu yazmıştı. Onun önerisi yani hilalin içine, ay yıldızlı hilalin içine oturtsunlar kurtu, kurt işaretini, yani kurt kafasını, bozkurtu, artık çok güzel kurt amblemi yapabiliriz, sembolü yapabiliriz. Bunu yapabilecek sanatçılarımız, bilgisayar ile ilgili her şey yapılıyor bilgisayardan yani. Onu demeye çalışıyorum. Bunu becerebiliriz. Yeter ki bu öneriyi kabul edelim. Eften püften bahanelerle bunu reddetmeyelim. Bu defa bari reddetmeyelim. Bizim ulusal sembolümüz olmaması, Atatürk'ün dahi bunu paraya bastırıp kendi işaretini yapması ve bizim ülkemizin, devletimizin, yöneticilerimizin bu sembolleri, bu sembolü niye ulusal sembol olarak almamışlar, onu da düşünmekteyim. Dediğim gibi biraz önce söyledim sebeplerini. Muhtemelen başka Avrupalı kraldan çok kral, kralcı olmaya çalıştığımız için, kralcı kesildiğimiz için ve bunu da yarışa döndürdüğümüz için ondan oluyordur. Muhtemelen öyledir diye ben düşünmekteyim. İnşallah bundan sonra kararlı adımlarla bu Atatürk'ten sonraki yapılmayan, Büyük Millet Meclisi'nin yapmadığı, artık yöneticilerin, kurumların yapmadığı işleri yavaş yavaş yapmamız lazım. Çünkü hiçbir şey yapılmamıştı. Kanunlar vesaireler bile çok eskiydi. Onu hepimiz biliyoruz. Her şey parayla yapılmadığını hepimiz de biliyoruz. Her şeyi biz paraya bağlıyoruz maalesef. Para olan parayla da parça parça eğer planlarsanız projeleri bitirebilirsiniz. Bunu hepimiz biliyoruz. Bozkurtlar olarak milli takımın en azından seyircisinin, seyircimizin, taraftarımızın bu şekilde anılması, bu sloganı onların sahiplenmesini Futbol Federasyonu'na ben tavsiye ediyorum. Bizim çocuklar değil de bizim Bozkurtlar olsun. Milli takımı bu şekilde çağırırsak daha iyi olur elbette ama eğer onu yapamıyorlarsa en azından taraftarımız yapsın bunu.
Taraftarımız Bozkurtlar diye, ama bunu M H P'nin M H P'ye sıkıştırarak yapmasınlar. Kesinlikle M H P elbette Türklüğe sahip çıktı, Bozkurt'a sahip çıktı, yıllardır sahip çıktığını biliyoruz ama bunu da siyasete karıştırmasınlar artık diyorum. Yani bunu destekleyeyim derken engel olmasınlar çok fazla ki bazı kişileri, ne diyeyim, bazı kişileri fazla rahatsız etmeden bunların olmasını tavsiye ediyorum. Yeter ki olsun, olsun diye çalışıyorum yani. Bunu da, bunu da siyasiler herhalde farkındadır. Tam istediğimiz kıvama geldik Türk ulusu olarak. Artık daha düne kadar, daha önceki videolarımda ben size belirtmiştim. Artık Türklükten Türk olmak kafatasçılıkla birebir tutuluyordu. Başkaları kendi özünü gururla anarken biz anamaz hale gelmiştik kendi ülkemizde. Maalesef o politikaların Avrupa'dan buraya pompalandığı da meydana çıktı. Bakın, siyasi olmayan bir şeyi siyasi hale getirdiler. Kendileri ırkçılık yaptılar, ayrımcılık yaptılar. Irkçılık değil de raşizm, ayrımcılık. Her türlü ayrımcılığa raşizm denir. Onu da söylemek isterim. Kendileri raşizmi uyguladılar, ayrımcılık yaptılar ve görüyorsunuz. Ama onlara teşekkür ediyoruz. İyi ki yaptınız. İyi ki Almanya böyle bir şeyler yaptın. İyi ki UEFA yaptın ki bizim kendi değerlerimizi hatırlamamıza yardımcı oldun. Bir ulus olduğumuzun, yalnız olmadığımızın farkına vardık Türk milleti olarak. Artık böyle şeylerle bizim meclisimiz vesairemiz işini yapması lazım. Atatürk'ten sonra maalesef herkes hazıra konmuş, hiçbir şey yapmadan yat, adeta yatılmış bu ülkede. Bakın, icraatlardan bahsetmiyorum bile, projelerden bahsetmiyorum bile. Yol, yol dahi yapılmamış bu ülkede Atatürk'ten sonra neredeyse hiçbir şey yapılmamış, gelinmiş, yönetici olunmuş, yöneticiliğin ne olduğunu bilmeyen insanlar yönetici olmuşlar. Yönetici olmak bizim ülkemizde hala daha aynı şekilde yanlış anlaşılıyor. Yöneticiye çalışanlar hizmet edecek, yönetici hiçbir şey yapmayacakmış gibi anlaşılıyor. Tam tersine yönetici o kendi altında bulunan kişileri çok iyi bir şekilde motive edecek, çalıştıracak, yeni icraatlar, yeni fikirler getirecek, yani hizmet edecek. Liyakat denilen şey o zaten. Biz bunları unuttuğumuz veya bilmediğimiz için onu da bilemeyeceğim neden, ama yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakıyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyorum. Ben bu ülkeyi biz kurduk diyerek kulaklarının üstüne yıllarca yatmışlar. Yattılar yani, adeta yattılar. Elbette hiçbir şey yapmadılar demiyoruz. Onu yaptılar, bunu yaptılar. Şimdi bile söylüyorlar.
Kendi ağızlarından çıkan kulaklar duyuyor mu bilmiyorum. Sümer Bank'ı biz kurduk. Şunları biz kurduk. Şeker fabrikalarını biz kurduk. Elbette ama Atatürk zamanında kurulmuş bunlar. Farkında mısınız? Ne kadar seneler önce yapılmış icraatlarla gurur duyuyorsunuz. Ya sizin yaptıklarınız nerede diye bizler sorunca niye kızıyorsunuz? Yani artık birazcık eleştiriyi katlanmasını bilin. Eleştiriyi yapıcı yapalım biz de elbette. Yıkıcı eleştiri hiçbir zaman için olmaz. Kötü niyetli eleştiriyi yapmayalım. Kötü niyetli yaptığımız için herkesi kötü niyetli zannediyoruz. İyi niyetli yapılan eleştirileri dahi reddediyorlar. Reddediyoruz. Hepimiz normal hayatta da böyle bu. İcraatlara devam edelim. Bakın bunlar unutulmuş. Bozkurt sembol olarak alınmamış. Bütün ülkelerin ulusal hayvanları varken, sembolleri varken bizler bunu unutmuşuz. Elbette unutmamışız. Atatürk bunu biliyormuş ama bizler bunu yazılı hale getirmemişiz. Resmi hale getirmemişiz. Bunun gibi birçok icraat maalesef yapılmamış. Biliyorsunuz, hepimiz de biliyoruz. Bu patent olayları da benziyor zaten. Bütün yemeklerimizi, ulusal yemeklerimizi, Türk yemeklerini, yoğurdu, onu bunu, baklavayı, her şeyi kaybetmek üzereyiz. Bunları dahi biz sahiplenemiyoruz, sahiplenememişiz. Daha yeni yeni uyanıyoruz ama inşallah çok geç kalmamışızdır diyorum. Hiçbiriniz üzülmeyin. Bu turnuvanın en çok kazananı Türk milletidir, Türk milli takımıdır. Bir sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.